Bir maç öncesinde son durum nedir? Kendisinden alalım. Zaten ilerleyen saatlerde bir kere daha maça doğru bağlanıp daha da detaylı alacağız. Furkan, söz sende.
Onur Yıldız, çok teşekkürler. Dolmabahçe'den mutlu günleri yayınlar dileyelim bizler de. Öncelikle stat çevresindeki son durumla başlayalım. Tabii hem aslında Beşiktaş'ın son haftalardaki biraz istikrarsız görüntüsü, istikrarsız performansı, hem maçın hafta içerisi olması, tabii bugün biraz da soğuk havanın da etkisiyle şu an için bu saat itibariyle stadyum etrafında Dolmabahçe'de çok fazla hareketlilik olmadığını öncelikle söyleyelim. Geçelim takıma. Beşiktaş D grubunda geride kalan 3 haftada topladığı, şu ana kadar aldığı tek beraberlikle son basamakta yer alıyor ve rakibi Bodo Glimt'in ise 4 puan olduğunu belirtelim. Yine aynı grupta Lugano'nun da 4 puanı var. Grupta Belçika ekibi Kulüp Brugge'ün ise 7 puanla şu an için lider durumda bulunduğunu tekrar edelim. Beşiktaş adına aslında senin de ifade ettiğin gibi Onur abi, bir anlamda gruptaki tamam ya da devam maçı demek yanlış olmaz. Son 3 maçından siyah beyazlılar kayıpsız geçerek gruptan çıkmayı hedefliyor. İki önemli eksiği var Beşiktaş'ın. Omar Colley ve Arthur Masuaku bugünkü Bodo Glimt maçının kadrosunda yoklar. Yine Gökhan İnler ve Umut Meraş statü gereği bugün Bodo Glimt karşısında forma giyemeyecek. Peki bu akşam nasıl bir Beşiktaş bekliyoruz? Siyah beyazların muhtemel 11 ise şu şekilde olacak. Kalede Mert'in görev almasını bekliyoruz. Dörtlü savunmanın sağ tarafında Onur, sol tarafında Bahtiyar Zaynutdinov, stoper ikilisinde ise bugün Eric Bailly ve Kaptan Necip'in sahada olmasını, maça başlamasını bekliyoruz. Önlerinde Amir Hadziahmetovic ve Salih Uçan ikilisi, hücumunsa sağ tarafında Milot Rashica, sol tarafında Cenk Tosun, merkezde bugün Gedson Fernandes'in biraz daha Aboubakar'a yakın oynamasını bekliyoruz. Siyah beyazların bu akşam sakatlığını atlatan Kamerunlu oyuncusu Aboubakar'ın da Bodo maçıyla beraber tekrardan formasına kavuşmasını beklediğimizi de ifade edelim. Rakip Bodo Glimt bu maça oldukça formda geldi, iddialı geldi. Onlar da İstanbul deplasmanından bu akşam galibiyetle ayrılarak gruptaki iddiasını korumayı, sürdürmeyi hedefliyor olacaklar. Tabii Beşiktaş tarafında en çok merak edilen konulardan birisi hafta boyunca belki de pazar akşamı Antalya maçı sonrasında yaşanılan konu olmuştu. Eric Bailly ve Tayfur Bingöl arasındaki tartışma çok konuşulmuştu. Pazartesi günkü antrenmanda Eric Bailly hem teknik sorumlu Burak Yılmaz'dan hem takım arkadaşlarından hem de Tayfur'dan bir özür dilemişti. Sonrasında o konunun takım içerisinde kapandığını ifade edelim. Bugünkü Bodo maçıyla beraber hem takım hem futbolcular tabii kazanarak bir anlamda da bu kara bulutları da dağıtmayı hedefliyorlar. Mücadele saat 20.45'te başlayacak. Biz gün boyu buradan Dolmabahçe'den yine tüm yansıyanları ekip arkadaşım Ege Ural'la beraber aktaracağımızı ifade edelim ve ben sözü tekrardan size bırakayım Onur Yıldız.
Furkan Yıldız, çok teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için. Beşiktaş'la ilgili bir parantez açmış olduk. İlerleyen dakikalarda yine daha detaylı konuşacağız. Maç saati yaklaştıkça maç 20.45'te Beşiktaş Bodo Glimt. Serdar Sarıdağ'la devam ediyorduk. Galatasaray'ı yorumluyorduk. Yani sonuçta herhalde iş şuna geliyor. Çok yakaladı Galatasaray. Hem Kopenhag maçında hem iki Bayern Münih maçında. Atsaydı başka bir şey konuşuyor olurduk.
Tabii ki.
Atamayınca başka bir şey konuşuyoruz şu an.
Kesinlikle öyle. Yani Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki oyunu gruptan çıktı aslında. Ama bu iş sadece oyunla olmuyor işte. İşin matematiksel tarafı var. Puan cetveline baktığın zaman bir sürü ihtimali görüyorsun orada. Yani oradaki
İkinci de olur, sonuncu da olur. Her ihtimal var.
tek netleşen ihtimal Bayern Münih dışında kimse lider olamaz orada. Ama söylediğim gibi burada Kopenhag karşısında yenilen 2 gol. Bak ilk maç neydi? Gruptaki değil. İlk eleme maçı.
Zalgiris.
Zalgiris. Nasıl da hatırlıyorsunuz değil mi orada?
Evet.
O gün bir santraforları olsaydı el ayağı düzgün.
Tabii çok sıkıntı oldu.
Bugün Galatasaray buraları göremezdi. O günlerde söyledik. Sen geçen senenin şampiyon kadrosunu korudun. Üstüne yeni transferler yapıyorsun falan. Senin Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk kapıyı tık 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 diye çalmana gerek yok. Tekmeyle açacaksın. Gireceksin abi, böyle paldır küldür gireceksin içeri. Ne defansif hatalar verdiler bak. Şimdi yine ikinci maç. Acayip kırılma şeyleri var o maçlarda. Üçüncü maçta da var.
Tabii Mertens mesela mucize bir gol attı.
Bak Mertens mucize, Muslera'nın mucize kurtarışları var.
Rövanşta hatırla. Yani Mertens'in attığı gol en güzel gollerde
Molde maçı da bir ara gitti geldi.
Ya Muslera'nın bir kurtarışının dönüşü gol oldu herhalde.
ilk ona girer yani.
Öyle bir şey mi ne olmuştu? Öyle hatırlıyorum bir maçta. Yani kırılma noktalarına bak. İnanılmaz defansif hatalar yaptı. Şimdi Galatasaray'ın bu dakikaya kadar gruptan çıkmayı garantilememesinin en önemli nedenlerinden biri defansif hatalar, verdiği pozisyonlar. Bakınız Kopenhag maçı. Tamam, Bayern Münih'e verirsin o pozisyonları. Ama burada Manchester United'a vereceksin o defansif hataları. O fırsatı vereceksin. Görecek.
Manchester iki deplasmanda da üçer gol attı. Tamam 4-7 ama atıyor. Yani siz 4 atamazsanız sıkıntı.
Atıyor hocam.
Bayern Münih'e 3 attı.
Bayern Münih'e attılar ya.
Kopenhag'a 3 attı.
O bitik Manchester diyorlar ya Almanya'daki.
Evet.
O Bayern Münih'e attılar abi.
4-3 yenildiler. Evet.
Tabii. Yani öyle bir sıkıntısı var Galatasaray'ın. O yüzden o maç Galatasaray'ın tek maçı, gruptaki son maçı gibi düşünmeli Galatasaray futbolu. Okan Hoca da öyle düşünmeli. Ama maçtan önce ligde kimle oynuyor bilmiyorum.
Şey olabilir mi beyler?
Ama o lig o maç kadar önemli değil.
Bir bakar arkadaşlarımız ona.
Bir sesli düşünelim. Şimdi ikişer maç kaldı.
Hı hı.
Bayern garantiledi.
Evet.
Galatasaray'ın iki rakibi de Bayern'le oynayacak. Garantileyen Bayern kadro korumasına gider mi?
Bir saniye, yönetmenimiz Tolga bir şey söylüyordu kulağıma, tam duyamadım. Bir daha söyler misin Tolga? Hı? Ha tamam, o bilgiyi sonra veririm. Devam edelim, pardon. Bir daha alabilirim.
Yani Bayern takımı nasıl olsa garantiledik. 12 puanımız var. Gruptan birinci çıkacağız diyerek. Kalan iki maçta eğer biraz sererse
Tuval sermeyeceğiz dedi dün.
Sermez abi.
Yani ama tabii ne kadar sermez belli olmaz.
yani
Yani.
Sermez abi.
hayır sereceğiz mi diyecek? <laughs> Tabii ki serse sermeyeceğiz.
<laughs> Ya, tabii ki de hani öyle biz yine
Abi
Yani
6'da 6 için oynayacağız dedi.
onlarda öyle bir zihniyet yok.
hayır bak şeyin yaptığı hesap doğru. Ben o açıdan hiç düşünmemiştim. Galatasaray Manchester yendi 7 yaptı.
Bitmiyor iş.
Tabii Kopenhag gitti Bayern'e yenildi 4'te kaldı.
Tamam.
Galatasaray Kopenhag Galatasaray maçında dediği gibi Kopenhag yendiği an 7-7 2 de averajda Kopenhag öne geçecek gidecek.
Kopenhag çıkıyor. Evet. Bu arada şöyle enteresan bir durum var. Galatasaray iki beraberlikle de çıkabilir. Çok enteresan.
Tabii.
Diyelim Galatasaray berabere kaldı Manchester'la. 5 puan yaptı değil mi? Kopenhag Bayern Münih'e yenildi. Sonra Galatasaray Kopenhag'la oynuyor deplasmanda. Yine berabere kaldı. Bayern Münih Manchester'ı da yenerse Galatasaray çıkıyor. Yani averaj maveraj bir şekilde yetebilir.
Şimdi Gürcan abinin o söylediği senaryoyu,
Çok acayip ihtimaller var.
Abi
8-10 ihtimal birden var.
Gürcan abinin o dediği,
sana bir söyleyeyim mi? Fatih Hoca olsaydı bunların hepsi olurdu.
Olurdu.
<laughs> Olurdu Fatih. Fatih Hoca'nın yani milli takımda hatırlıyorsunuz Fransa'ya gidişimizi. 13 maç istediğimiz gibi bitti ya. Bir de biz 90 artıda Selçuk İnan attı hatırlıyorsunuz frikik golü.
bir de o gün hava yağmur yağması lazımdı, o da oldu.
O da oldu. Hepsi oldu yani. Değil mi? O Kazak oyuncu gitti gol attı falan.
Her şey oldu.
Bir şeyler oldu.
Sayısalı tutturmak gibi bir şeydi
Ama
Ha?
o gün ya.
şansını kendin yaratırsın. Bunu da unutma. O dediğim Bayern Münih'in kalan iki maçı serpme falan, kahvaltı falan değil hocam, öyle serpmez.
Ya tabii bu işin... Tabii tabii.
Sermez de. Sen şimdi bak fırına et koydun, pişirdi değil mi fırın? Ispanak koyuyorsun, onu da pişiriyor değil mi? Fırın diyor mu? Ulan et geldi dur ona göre pişirin ben bunu falan diyor mu? Yok.